Bu arada evet, ders kaydımıza da başlayalım. iki N üç bin elli beşe size gösterdik. İki bacaklı olduğunu söyledim. Ve B D yüz otuz beş serisi, şey B D serisi yani güç transistörü iki tane e, örnek gösterdim. Biri siyah, biri gri renkli, yani farklı renklerde olabiliyor. Üç bacaklı bir eleman. B D serisi bunlar. Biri B D yüz otuz beş, biri B D yüz otuz altı. Şu ön yüzlerinde yazar bu transistörlerin kodları. Bunun dışında arkadaşlar, evet bakın mesela çok enteresan bir yapısı olan bir transistör, transistörümüz var. B C yüz altmış bir. Onun ismi de bakın şurada yazar. Tabii siz buradan net okuyamıyorsunuz ama şu üst, üst tarafında yazıyor kodu. B C yüz altmış bir. Bu B C serisi transistörler anahtarlama elemanı olarak e, genellikle kullanılırlar. Yani bunlar güç transistörü değil, sadece devreyi açıp kapamak için anahtarlama elemanı olarak e, tercih edilirler ya da kullanılırlar. Ya da farklı tip devrelerde e, işte trans, e, transistörlerin kullanıldığı mesela yükselteç gibi, yani amplifikatör gibi devrelerde de e, kullanılabilirler yerine göre. Bakın üç bacaklı bir eleman gene. Şöyle tutayım. Evet, üç bacaklı bir eleman. Böyle yuvarlak bir yapısı var. Şu tarafında kodu yazıyor. Şurada işte buna şapka deniyor. Şurada bir şuradaki ucu, yani bu uçları birbirinden ayırmak için konulmuş bir kısım var şurasında. Ve üç bacaklı. Genelde transistörlerimiz üç bacaklı. Onu birazdan dediğim gibi işin teorik kısmına girince anlatacağız. Evet, şimdi arkadaşlar sizin öğrencilik hayatınız boyunca bu sadece e, liselerde, meslek liselerinde değil, üniversitede de, hatta mühendislikte de öyle diyeyim. En çok ismi bilinen, en popüler transistörümüz bu. B C iki yüz otuz yedi. Çok kullanılır. Anahtarlama elemanı olarak tercih edilir. Yani bir devreyi açıp kapamak için elektronik olarak, otomatik olarak. Şimdi diyeceksiniz ki hocam zaten anahtarlar, butonlar var. Biz onlarla açıp kapatırız devreyi. Şimdi bunlar elektronik anahtar arkadaşlar. Yani elektronik anahtar şu demek. Devreyi otomatik olarak siz uyguladığınız gerilimle otomatik olarak devreyi açıp kapamak için kullanıyorsunuz. Yani burada mekanik bir şey yok. Devrenin açılıp kapanması elektronik olarak gerçekleşiyor. Diyotlarda da böyle.
Diyotlar anahtar olarak kullanılıyor demiştik. Tek yönlü akım geçiriyor. Diyodun anoduna artı katoduna eksi verirsek devreyi kapatıyor demiştik. Bir anahtar gibi davranıyor demiştik. Elektronik anahtar. İşte bu da transistörlerin en çok kullanılan e, elektronik anahtar elemanı B C iki yüz otuz yedi. Şu ön yüzünde yine kodu yazar. Üç bacaklı bir eleman. Üç tane bacağı var. Bu bacaklar base, kolektör ve emitter diye isim alır. Onu birazdan e, detaylı olarak hani işin teorik kısmında anlatacağız. Burada sadece siz e, üç bacaklı olduğunu görüyorsunuz. Ve bu bacakların her birinde tabii bir ismi, e, bir görevi var. Evet, bunu da böyle koyduk. Bakayım elimde başka ne var diye bakıyorum. Evet. Arkadaşlar şöyle farklı bir transistörümüz var. Gene B C üç yüz yirmi sekizmiş bu da. Önünde okuyorum. Tabii ki ben de hepsini, bunların hepsini ezbere bilmiyorum. Yani çok kullandığımız transistörlerin isimleri benim aklımda kalır. Mesela B D serisini çok kullanıyoruz. B D yüz otuz beş, yüz otuz altı, B D yüz kırk, yüz kırk bir. B C serisi transistörleri de yine özellikle B C iki yüz otuz yediyi size söyledim. iki yüz otuz yediyi çok kullandığımız için onların isimleri e, aklımızda kalmıştır. Ama çok fazla transistör çeşidi var tabii ki. Evet, bu kadar yeterli bence. Size farklı çeşitlerde e, transistörleri gösterdik. Şöyle bir malzeme kutum var arkadaşlar. Eğer bir elektronikçi olacaksanız, elektronikle uğraşacaksanız böyle bir malzeme kutusu almanızda fayda var. Çünkü elektronik elemanlar çok küçük elemanlar olduğu için e, kaybolma, işte yere düşer, bacağı kopar, e, bu tip durumlarla çok karşılaşırsınız ama şöyle bir malzeme kutunuz olursa e, küçük malzemeler bunlar ama bu malzeme kutularında elemanlarınızı e, saklayabilirsiniz. Düzenli bir şekilde e, tutabilirsiniz. Evet, bu malzeme kutularını da böyle göstermiş olayım. Tabii atölye dersi olsa elektronik kısmına geçsek daha çok bunlardan bahsedeceğim de. Şimdilik böyle uzaktan devam edeceğiz. Evet, bilgisayarın bataryasını açalım.
Evet. Evet, paylaşım geldi mi arkadaşlar?
Geldi hocam.
Evet, şimdi devam edeceğiz. Size transistör örnekleri gösterdikten sonra. Bakın üç bacaklı bir eleman. Şu, şöyle kenara alayım şunu. Evet. Üç bacaklı bir eleman olduğunu söyledik. Oradan devam edelim ve iki çeşit transistörümüz var. Bakın şurada e, sembollerini görüyorsunuz. Şu N P N transistör, bu P N P. Bu sembolleri çok iyi bilmek zorundasınız. Zaten bunları size ödev olarak vereceğiz ders defterine e, yazmanız için. Transistörümüzün üç tane bacağı var. Şu N P N, P N P ne demek? Daha doğrusu nereden anlıyoruz N P N ya da P N P olduğunu? Bakın, bakmanız gereken, size bunun hani pratik yolunu söyleyeyim. Şu ok yönümüz ki bu akımın aktığı yönü gösterir. Yani akım şöyle gidiyor anlamında. Akım bu şekilde akıyor. Daha doğrusu bu buradan geçen akım aslında emiter ucu akımıdır. Emiter akımı. Emiter akımı böyle gidiyor. Yani artıdan demek ki o başka bir yerden geliyor. Daha doğrusu şöyle oluyor arkadaşlar. Base akımı geliyor buradan. Burada bir kolektör akımımız var. Kolektör akımı. Bu ikisi birleşip buradan emiter akımı olarak akıyorlar. Yani toplanıp emiter akımı olarak akıyorlar. Dolayısıyla şu ok, okumuz eğer bu şekilde aşağı doğruysa, yani, yani emiter ucuna doğruysa buna N P N transistör diyoruz. Eğer bizim sembolümüzde bu okumuzun yönü bakın emiter ucuna değil de içeriye, transistörün içine doğru ise o zaman da P N P transistör diyoruz. Buradaki olay da şu arkadaşlar, akım e, bu yönde akıyor.
Yani şuradan geliyor ve e, iki kola ayrılıyor demek. Böyle ve böyle. Yani emiter akımı I E eşittir I B artı I C'dir matematiksel olarak. Emiter akımı geliyor ve base kolektör akımı olarak ayrılıyor. Bu yönde akım. Transistörün içine doğru akıyor akım. O zaman P N P tip. Transistörün dışına doğru, emiter ucuna doğru akıyorsa N P N tip diyoruz. Şimdi transistör imalatında kullanılan yarı iletkenler, şöyle şurayı temizleyelim. Birbirlerine yüzey bileşimli olarak üretilirler. Bu nedenle bipolar jonksiyon transistör olarak adlandırılır. Yani şurada B J T'nin, şu B J T kısaltması nereden geliyor onu burada görmüş olacaksınız. Bipoların B'si, jonksiyonun J'si, transistörün T'si. Şimdi bu yüzey bileşimi ne demek? Ona birazdan geleceğiz. Bipolar transistör P N P, N P N olarak iki tiptir. Onu anlattım. Ee, üç tane bacağı var transistörün. Burada da onu söyleyelim. Transistörümüzün üç tane bacağı var. Base bacağı arkadaşlar, kolektör ve emitter bacakları olmak üzere. Üç tane bacağı var. Base, kolektör ve emitter bacakları. İki tip olduğunu söyledik. P N P tipi transistörde base ucuna base ucuna arkadaşlar e, negatif gerilim uygulanır P N P'de. Emitter ve kolektör uçları pozitif gerilim alır. Bunun sebepleri tabii transistörün iç yapısıyla ilgili. Birazdan e, onu oraya da geleceğiz. N P N tipi transistörde base ucuna pozitif, yani artı uç gelir. Emitter ve kolektöre ise eksi gelir. Bakın base ucuyla şey emitterle kolektör uçları aynı polarmayla, aynı tip polarmayla, mesela pozitifle P N P'de ya da N P N'de negatifle. Base polarmaları ise emitter ve kolektörün tersi olan, mesela emitter kolektör eksi ise base ucu pozitif gerilimle polarmalandırılıyor. Şimdi transistörümüzün iletimde olması için base ucu emittere göre daha pozitif olmalı. Yani şu base emitter arası gerilim, biz buna V B E diyoruz.
Base emitter arası gerilim e, sıfır yedi volt arkadaşlar. Base emitter arası gerilim sıfır yedi volt silisyum transistörlerde. Germanyumda sıfır üç. Biz daha çok silisyumu kullanacağımız için e, silisyumu öğrenmenizde fayda var. sıfır yedi volt. Yani transistörün bu transistörün iletime geçmesi için base emitter arası sıfır yedi volt e, enerji ile voltajla polarmalandırılması gerekiyor. Şimdi devam edelim. P N P ve N P N tipi transistörlerin yapısı. Şimdi transistörün temel yapısı arkadaşlar, e, burada biraz değinmişiz. Şimdi transistörde mesela N P N tip transistörü inceleyelim. Base, kolektör ve emiter uçları var. Aslında transistörün iç yapısı bu arkadaşlar. Yani mesela N P N tip transistörde iki tane N tipi malzeme arasına bir tane P tipi malzeme yerleştirilmiş, katkılandırılmış. Şimdi burada az önce bipolar jonksiyon dedik ya, bipolar. Bipolar dedim yani iki tane yüzey bileşimi var. İki tane e, kutuplandırma, polarmalandırma e, durumu var. Hani yapısal olarak. Ne demek bu? Ben size onu anlatayım. Bakın şu N P, N P kısmı şurası kendi arasında kolektör base arasında bir e, yüzey bileşimi var. Öbürünü de farklı kalemle göstereyim. Base ile emitter arasında da şöyle bir yüzey bileşimi var. Yani iki tane madde, emiterde, emiter tarafında N maddesi, e, base tarafında P maddesi. Burada bir P N bileşimi oluyor. Şurada kolektörle base arasında kolektör tarafında N maddesi, base tarafında P maddesi, bir N P bileşimi oluyor. Şimdi bu size neyi hatırlatıyor? Hatırlay- hatırlayan var mı? Arkadaşlar şunu şöyle çizeyim. Biraz zor bir soru sorduk gerçi. Ee, onu şöyle görsel olarak burada ifade etmeye çalışıyorum. Evet.
P maddesi, N maddesi. Şimdi şu P ve N, şu yüzey bileşimi size neyi anlatıyor? Hatırlayan var mı? Şöyle iki tane uç çıkartalım. Size bakın ipucu veriyorum. İpuçlarını arttırayım. P maddesine artı, N maddesine eksi verelim. Evet arkadaşlar, hatırlayamamış olabilirsiniz. Biraz değişik bir soru sorduk. Şöyle şu P ve N maddesi birleştiği zaman arkadaşlar bu nedir biliyor musunuz? Bu diyottur arkadaşlar. Biz buna diyot diyoruz. Diyotlarda bunu anlatmıştım. Diyotlar konusunda. Bu bir diyot ve şu P maddesinin olduğu yer diyodun anodu, N maddesinin olduğu yer katodu. Bu anoda artı katoda eksi verdiğimizde bu diyot akımı geçiriyordu. Bir elektronik anahtardı. Devreyi kapatıyordu. Tek yönlü olarak akım geçiriyordu. Yani şu base kolektör arasında bakın N P maddesi. Orası bir diyot. Öyle düşünün. Base ile emitter arası arkadaşlar. Önce base kolektör arası dedik. N P maddesi bir diyot. Base ile emitter arası P N maddesi bir diyot var. Dolayısıyla sırf şunu düşünerek bile transistörün çalışmasını aslında aşağı yukarı çözebilirsiniz. Az önce ne dedik? Base emitter arası sıfır nokta yedi volt olması lazım. Neden? N P N tipi transistör için konu-, e, konuşalım. Çünkü base emitter arasında arkadaşlar P ve N gibi iki tane madde var. Bunlar germanyum, e, silisyum malzemeden yapılmış. Dolayısıyla bu bir diyot arkadaşlar. Base emitter arası bir diyot. Ve buraya, buraya ben sıfır nokta yedi uygularsam base'ine artı, kolektörüne eksi, yani şu aradaki voltaj artı sıfır nokta yedi volt olursa bu transistör iletime geçer diyorum. Yani anlayacağınız transistör içinde aslında şöyle baktığınız zaman iki tane diyot var arkadaşlar. Bunu net olarak artık görebilirsiniz, söyleyebilir, söyleyebilirsiniz. Base emitter arası bir diyot, base kolektör arası bir diyottur. Aynı şey P N P tipinde de geçerli. Sadece farkı neydi? N P N'de base ucu P maddesine bağlanıyor. Yani artı uygulamamız gerekiyor base ucuna. Diğer uçlar N maddesine bağlı olduğu için eksi uyguluyoruz. P N P'de base ucu bakın N maddesine bağlı. N demek N maddesi e, negatif. Eksi yükün fazla olduğu, eksi ucun olduğu taraf. Dolayısıyla buraya eksi veriyorum base ucuna P N P'de. Kolektör ve emitter artı alır.
Bunu nereden söyleyecek? Çünkü emiter ve kolektör uçları P maddesine bağlı. Bu demek ki pozitif e, kutuplandırılacak, pozitif gerilim alacak. Şu içerisindeki maddeleri silisyumdan yapılmış P ve N maddelerini burada size anlatmaya çalıştık. Esas e, iç yapıda biraz daha detaylı bakılırsa şöyle bir iç yapı var arkadaşlar transistörde. Bakın emitter ucu, base ucu bu, bakın bir tane uca şu şekilde bağlanmış. Emitter ucu burası arkadaşlar. Kolektör ucu da bakın kolektör ucu şu alt taraf. Bakın şurası kolektör. Bu da nereye bağlı? Şu uca bağlı. Ve buralara metal ayaklar bağlanmış. Bu metal ayakları bağlamasa eğer biz bu transistöre elektrik enerjisi uygulamayız, uygulayamayız. Yani istediğimiz elektronik elektrik elektriksel gerilimi beş volt, üç volt, işte ne dokuz volt, on iki volt transistörlerin çalışma gerilimleri. Bunu biz transistöre uygulayamayız metal ayaklar olmasa. Yani orada transistörün ucuna iletken malzemeden ki metalden bunu söyledik, ayaklar bağlanıyor ve bu metal ayaklar sayesinde biz transistöre elektrik uygulayabiliyoruz. Bir de bakın en altta şöyle bir taban diye bir kısım var. Şuralarda da şu metal ayakların, yani şu üst yüzeyde metal ayakların arasında da oksit bir tabaka bulunmakta. Yani şuranın tamamı iletken değil. Zaten iletken olsaydı arkadaşlar çok tehlikeli bir durum. Yani bu üst bölgenin transistörün o bacakların olduğu tarafın tamamının iletken olduğunu düşünün. Herhangi bir noktasına değdiğinde, değildiğinde kısa devre olma ihtimali var. Eğer hani değen noktada mesela metalse, yani iletken bir yüzeyse ne olur? Kısa devre olur. O yüzden sadece şu bacakların çıktıkları çıktığı yerlerde metal ayaklar var, iletken malzeme var. Onun dışında ki malzeme bir oksit tabaka, yalıtkan bir e, yüzey, yalıtkan bir malzeme var. Evet, bayağı iç yapısını anlattık. P N tipi malzemelerden üretildiğini, bunların hepsini söyledim arkadaşlar az önce ben. Sadece şöyle kısa bir şey söyleyeyim. N P N tipi transistörde iki tane N maddesi arasında P maddesi vardır. P N P tipi transistör, zaten isimlendirmeden anlıyorsunuz. Bak P N P diyorum. Ne demek bu? P maddesi, N maddesi, P maddesi. İki P maddesi arasında bir N maddesi. N P N'de de iki N maddesi arasında bir P maddesi. Aklınızda böyle kalsın. Ve bunların hepsi silisyum malzemeden üretilmiştir. Genelde silisyum tercih edilir. Neden silisyum tercih ediliyordu germanyuma göre? Çünkü daha dayanıklı, daha sağlam.
Ve daha yüksek sıcaklıklarda çalışabilen bir yarı iletken malzeme olduğu için. Transistörün üç tane ucu olduğunu söyledik. Emitter, base ve kolektör bölgesi. Emitter bölgesi yayıcı, yani akım taşıyıcıların harekete başladığı bölgedir. Emitter e, bölgesi. Base bölgesi, base bölgesi yani taban bölgesi, transistörün çalışmasını etkileyen bölge. Base taban demek zaten. Emitter yayıcı demek. Kolektör de toplayıcı demek. Akım taşıyıcılarının toplandığı bölgeye kolektör diyoruz. Bakın şu kolektör akım taşıyıcılarının toplandığı bölge. Base ucu yani taban ucu transistörün çalışmasını etkileyen bölge. Kolektörde akım taşıyıcıların toplandığı bölge. Bu bölgeleri irtibatlandıran bağlantı iletkenler yani metal ayaklarda e, elektrot olarak, bunlara teknik olarak elektrot deniyor. Pratikte ise daha çok transistörün işte ayakları, transistörün bacakları gibi ifadelen, ifadeler kullanılır. Şimdi arkadaşlar e, transistörlerin kutuplandırılması konusu var. Yani ön gerilimleme dediğimiz olay. Ona burada biraz değinelim. Akım ve gerilim yönleri demiş. Hemen hızlıca onları şimdi anlatabilirsek anlatalım. Sonra transistörlerin yükseltici olarak kullanılması o artık bir dahaki dersimize kalır. Şimdi aslında bunlardan az önce biraz bahsettim. Ben bir transistörü, mesela N P N tipi bir transistörü çalıştırmak istiyorsam, yani iletime geçirmek istiyorsam, ki biz buna hani doğru ön gerilimleme diyoruz. Doğru ön gerilimleme için arkadaşlar base ucuna artı vereceğim. Kolektör ucuna kaynağın artısını bağlayacağım. Ama kolektörde metal ayağın bağlandığı taraf e, eksi taraftır. Ama tabii kolektör ucuna e, artıyı bağlayacağım. Yani kaynak gerilimimi buradan uygulayacağım. Transistörün base'ine artı vereceğim. Emitter ucu da eksi şekilde olacak.
Şimdi sistem şu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Base akımı buradan geliyor. Bakın kaynağın artısından base akımı akıyor. Şurada da bir kolektör akımım var benim. Kolektör akımı. Kolektör akımı bakın kaynağın artısı burada olduğu için şöyle akıyor arkadaşlar. Şuradan kolektör ucundan buraya doğru geliyor. Bu iki akım toplanıp emitter akımı olarak eksi uçta devresini tamamlıyor. Yani emitter akımı base akımıyla kolektör akımının toplamıdır. E, matematiksel olarak. I B artı I C'dir. Yani emitter akımı base ile kolektör akımının toplamıdır. P N P tipi transistörde base ucuna negatif veriyorum. E, kolektör ve emitter uçlarının bağlı olduğu şeyler e, artı uçlar. Ve şöyle bir şey oluyor orada da emitter akımı geliyor arkadaşlar. Kolektör ve base akımı olarak e, ikiye ayrılıyor şu noktada. Bakın emitterin birleştiği nokta. Şu noktada birleştiğini düşünün hepsinin. Kolektör buradan geliyor. I B buradan, ikisi toplanıp emitter olarak buradan akıyor. N P N'de burada da emitter akımı geliyor. Şu noktada iki kola ayrılıyor. Bir noktaya gelen adı akımlarla e, giden akımlar toplamı eşittir. Kirchhoff akımlar kanununa göre çalışıyor bu. Bunu e, elektrik elektronik esasları dersinizde e, görmüşsünüzdür. Evet. Şuradan şurayı temizleyelim. Evet, akım yönlerini de bu şekilde söyledik arkadaşlar. N P N'de emitter base diyordu. Doğru emitter base arası doğru polarlandırılır. Base kolektör ters polarlandırılır N P N tipinde. P N P'de de sadece e, bu kutuplar, yönler e, değişiyordu. Evet, akım yönlerini söylemişiz. N P N'de dediğim gibi base akımıyla kolektör akımı gelip toplam olarak emitter akımı şeklinde akıyor. Burada da emitter akımı geliyor, iki kola ayrılıyor base ve kolektör akımı olarak. Çünkü emitter ikisinin toplamıdır her zaman. Bunu da söyledik akım ve gerilim yönlerini. Evet. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Tabii ben bunları hani simülasyon şeklinde de size anlatacağım. Evet, sorusu olan var mı?
Yok hocam.